Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. E, canım kardeşlerim, bugün e, sizlere çok güzel oya modeli göstereceğim. E, bir önceki videomda şöyle çimeni yapmıştım, göstermiştim. Çimenin nasıl yapıldığını yuvarlak lastik üzerine yapıp çıkarmıştım. İzleyenler bilir. Bir önceki videomdaydı. Bu çimeni yaptım. Bunun üzerine şimdi oya göstereceğim. Şöyle bir güzel model koydum. Mekik de diziyorum bunun üzerine. Farklı oyalar da koyuyorum. İğne oyası yapıyorum. Çok hoş duruyor çimenin üzerinde. Bugün Allah izin verirse bunun yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. Çok hoş, çok güzel bir model. İpliklerimizle önce şu beyaz, birazcık kırık beyaz, kreme yakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bir düğüm attım. Aralarını böyle birer tane boşluk bırakıp yaptım. Şimdi bu büyük çiçeği yapıyorum. Bir taneyi boşluk bırakıp bir taneden yapacağım. Üçüncüden geçireceğim ki şöyle arkadan iki, üçüncüden giriyorum. Kapattım. yedi tane zincirimi çektim. Yanındakine batıyorum. Kapatıyorum. dört zincirimi çektim. Dönüyorum tekrar. Tığıma iki defa doluyorum. Çektiğim bu yuvadan girip ikişer ikişer çıkıyorum. Biraz gölgeli gözüküyor ama canlar, bilmiyorum ki iyi anlaşır mı?
İki defa dolayıp ikişer ikişer çekiyorum trabzanımı. Bu şekil dört tane doldurdum. Kenarındaki zincirinden beş tane trabzan oldu. dört zincirimi çekiyorum. Yuvaya batıyorum. Şuradan yaprağımın birini oluşturdum. Şu orta kısmı canlar. Yaprağımı yaptım. Şimdi ortadaki dalları yapıp bir diğer yaprağı yapacağım. Şimdi dallarını da buradan bir zincir çekiyorum. İpliğimi uzatıyorum. Bu kadar uzattım. Parmağımla tutuyorum. Aynı yuvaya bir daha girip tek bir zincir çekip bunu da uzatıyorum. Zincir çekip uzatıyorum. beş tane oldu. altı tane, yedi tane. Bu boyda çektim. Çıkarıyorum tığımdan. En son çektiğimi yedinciyi tekrar tığıma aldım. dört tane zincirimi çekiyorum. İki defa dolayıp aynı yere ikişer ikişer çıkıyorum. Dördüncüyü de yapıyorum. Tekrar dört tane zincirimi çekiyorum. Yerim biraz dar.
dört tane trabzanımı yaptım. dört zincirimi çekip tekrar aynı yuvadan giriyorum. Kapattım. Çiçeğimin alt kısmı bu şekil. Şimdi pembe ipliğimi aldım. Kapattım. Çektiğim şu uzun ilmekleri ilk baştakinden giriyorum. Kapattım. beş zincir çekip ilk baştaki girdiğim ilmekten kapattım. Şimdi ikinci ilmeğe gir- geçiyorum. Sık iğne kapattım. beş tane zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. Küçük kiprikler yapıyorum. Şimdi üçüncüye girdim. beş zincir çektim. Dördüncüye bu şekil yaptım. Şimdi şu miniklerden yapıyorum.
Arada bir çimen boşluk bırakıp ikinci çimenden giriyorum. beş zincirimi çektim. Aynı çimenden giriyorum, kapatıyorum. beş zincir, üç tane kiprik yaptım. Şimdi beyazdan üç tane şu bidiklerden, kipriklerden ortada tekrar beyaz var. Kapattım. Bir çimen atlayıp ikinci çimenden giriyorum. Beşer zincir çekip aynı çimenden giriyorum. Tekrar pembeden bir çimeni boşluk bırakıp diğerinden girdim. İpliklerini temizleyip döneyim canlar. Canlar temizledim. İpliklerini tamamladım. Şöyle şahane güzel bir model oldu. Tabii ütü vuramadım. Ütü de vurduğum zaman çok şahane güzel duruyor.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videomda böyle. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yorumlar yapıp beni sevindirirseniz Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.